Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte Pochinki atlıyoruz. Pochinki temizliği yapacağız. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Naruto hoş geldin.
Hoş buldum Sasuke.
Hoş geldin, hoş geldin Naruto. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Pochinki atladık ve gelen... Aa bak iki kişi var.
<laughs> Oy iki kişi mi?
Tamam güzel güzel güzel. Yo iki değiller, bir takımlar büyük ihtimalle ama. İki, iki gördüm ben. Bekle arkadaşlar, bakın hemen bir tane silah bulalım. Bir kardeşim bir istiyoruz. Bu ne, M dört? Aman avradım, M dört aldım ben.
Ben bulamadım.
I need a weapon.
Ne?
Bulamadım.
Ben de bulamadım. Silah yok ki. Bu Pochinki böyle ya.
Gel. Onun avradını ödüm.
Sandım kardeşim. Bunu bak. Bunları M dört ver, bana verme. Tamam tamam P U B G.
Tamam oyun tamam. Silah istemiyor musun?
M dört buldum. Bekle alacağım bunu. Hadi. Çık lan oradan.
Ne?
Bunu alayım da rahat gel kardeşim.
Al.
Şunu da at.
Al.
Şunu şöyle. Ah geldim.
Attım.
Atla. Bir tık ping var ya.
Hadi gel.
Okey. Arkadaşlar iki kill daha buradan kill alacağız.
Ha sağda.
Bunlar en az iki. Yani sağda bir de burada vardı. İçeriye girmedi.
Hayır burada.
Watch out!
Arka.
Snake. Aha yılan. Yılan kardeşim bu yılan. Kaç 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 kaç.
Yedi bir tane.
Gelmeyecek.
Dur ben bir. Oy, canı bir onun.
Atladı. Atlamamış. Atlamış.
Oğlum canı bir daha onun.
Tamam tamam bekle, bir tık karışık oldu. Çorba mı karışık kardeşim?
Ne anlatıyorsun oğlum?
Bir bekle, bunları bir halledelim. Bu ne lan? Oha sete bak.
Bakayım bir dakika dur.
Oha!
Ne bak?
Saniye ben bunu almak istiyorum. Çekil Naruto. Lan muz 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 seti.
Al. Lan benim Victor'um nerede?
Uy! Lan sete bakın Naruto, baksana.
Oha.
Çok iyi değil mi? Vallahi ben bu maç bunu oynayacağım. Bekle. Yemin ederim yani ilk defa yani böyle bir set görmedim ben.
Ben niye çıkamıyorum?
Victor'a bak var ya.
Lan burada adam var abi.
Var var. Burada mı?
Buradaydı. Dur ben bir çıkayım.
Set çok yavaş. Bana çok yavaş geliyor ya.
Raşit kardeşim dur.
Raş kardeşim rahat gel.
Pompa ke.
Aha burada bu. Aha ayak sesi.
Hani?
Aha burada. Aha uyuyor. Tamam gel.
Helal. Abi yeter ya.
Adam nasıl beklemiş orada. Naruto gel yanıma. Ha.
Ya beni salın lütfen. Ne istiyorsunuz benden ya?
Lan Victor. Aga be Victor.
Ya ne istiyorsun?
Aga be. Senin bak Naruto niye ölüyor arkadaşlar? Sorun bir. Sor Naruto.
Niye? Niye?
Bak sen Victor'sun ya.
Kit at bana kit.
Senin işin ne Naruto?
Kit bana at.
Pusmak, tamam mı? Sen şu an dalıyorsun ama işte o yüzden düşüyorsun, anladın mı?
<laughs>
Anladın mı kardeşim?
Ha.
Ama bu set iyiymiş ya, ben beğendim.
Beğendin mi?
Aynen. Aha skan var.
Arkadaşım, arkadaşım Sasuke.
Güzel.
Arkadaş. Nerede oğlum? Kafaya attın kendini.
Burada da var. İnşallah sıkışmayız Naruto. Kaç! Ha burada da var, okey.
Oğlum ne bağırıyorsun lan? Manyak.
Güzel. Öl be!
Abi sen.
Oha! Ne kadar yedin sen kardeşim, niye ölmüyorsun?
Ya atlasa işte orada orada o binada.
Nerede? Ha bekle.
Çatıda.
Bekle Naruto, kurtaracağım seni.
Hadi.
Anam güzel güzel.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Yetişemez. Ama ölebiliriz ikimiz de.
Direkt atlayalım, aşağıda bot var.
Bak direkt buraya atla, tamam mı? Bura bura bura.
Hayır ben buradan atladım, aşağıda bot var. Aha helal lan Sasuke.
Kaçtık. Hayırlısı kardeşim. Naruto'yu biz kurtarırız. Hadi bakayım.
Uy adam bot gitti adama ya, bana kit at lan.
Tamam gitsin gitsin ya. Kil gitsin, seni kurtardık.
Kit at kit at.
Oo güzel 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 güzel. Aha burada. Hoş geldin kardeşim.
Ya Selim ya.
İyi denk geldik ha bak. Bu iyi atladım.
Hadi gel gel, botu da alamadı.
<laughs> Muz seti. Ama artık.
Kaç kilim var?
on.
on mu?
Evet.
on dokuz sandım oğlum.
Yine iyi kill aldık ha bak. Bekle bir cam basayım. Bekle cam diyorum. Buradan kit alayım ben.
Gel gel.
Aynen öyle.
Bip bip.
Bir muzcu geldi. Muz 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 muz. Bak. Bak bu, bu ne oldu Naruto şimdi sattım.
Bu.
Bak e, ekonominin kafasını karıştırdım.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Ne alaka lan?
Bu Erangel ekonomisini. Aman Arman buralar kesersin.
Ne alaka? Yok kesme kesme, ne alaka onu söylesin bir.
Ya şey işte yani bak sattım ya.
Ee?
Belki oradan adam düşer şeydir. Oo.
Oğlum o ekonomik oyun <laughs> bize ya Sasuke salak ya.
İşte Erangel Erangel ekonomisi anladım. Bu başka, bu P U B G şey ne şey demek.
Ekonomi ne demek? Ekonomi ne demek?
Ya ben biliyorum da sen abi sen bilmiyorsun hiçbir şey bilmiyorsun sen kardeşim.
Eee?
Ee?
Aha adam. Tamam güzel güzel. Sol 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 sol.
Dur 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 kulaklığımı takıyorum.
Dön sola, dön sola. Çok güzel bir şey yaptım ya. Vurdum. Soldan motor gidiyordu sola doğru.
Aha.
Nerede?
Gör önümüzde, önümüzdeki evlerde. Burada burada.
Nerede lan?
Burada.
Durmuş mu? Ha durmuş lan.
Evet.
Kardeşim muz setiyle dalıyoruz. Tamam gel gel direkt gidelim gel. Arkadaşlar bak dolaş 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 Allah çarpsın. Bak her şuradan şöyle dolaş dolaş adam bulamıyoruz ya. Bekle sen dolaş kardeşim. Arman kesiyor zaten de arkadaşlar yani ama yani kill kill lazım yani arkadaşlar. Ne yapalım?
Boş şeyler kesiyor değil mi Arman?
Daha güzel video olsun diye bak. Ha üstümüzde drop var bu arada, tam üstümüzde.
Hani? Bin aracı.
Watch out!
Ne? Tamam. Bence durmasaydık ya, gitseydik keşke. Gidelim mi?
Gitsin bırak. Gel oğlum dışarı şey.
Hissettin mi kardeşim?
Bak ben A V M'yi alıp geç çıkıyorum hemen.
Yo bir kask yeleği almak istiyorum ben bunları to.
A V M benim ama.
Tamam.
Hadi al.
Çıkmadı.
Allah'ım.
Gel gel gel. Oyna kendine.
Bu tarafa bir de oynayacağım.
Ne? Aha adam geldi. Bu değil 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 oyna oyna.
Ne oldu? Adam adam adam.
Nerede?
Önümüzde motor.
Tam motor gidiyor, okey. Dümdüz gitti böyle efsane sprey alayım.
Vurdum. Dur dümdüz gidiyorum.
Git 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 git. Tamam biraz daha git.
Vur.
Full yakınlaş tamam böyle güzel yakınlaş. Tamam rahat gel.
Oğlum G T A'da kornaya basınca hızlı gidiyordu.
Adamlar çok hızlı gidiyor ya. Bekle spreylemeye çalışacağım. Yolda dümdüz ya, kaza falan yapamıyorlar. Bunlar değil, bunlar değil.
Neredeler, düz mü?
Kaybettik ya. Naruto kötü kullandığı için.
Ya yürü git, buggy ile ben full gidiyorum ama.
Nereye gitti bunlar? Aa sol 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 sol.
Ne bileyim.
Ay bura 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 bura. Tamam buradan.
Watch out!
Hani aha.
Bir tık saat alalım. Ay.
Türk I S O. Aa ben bunu da gördüm.
Lan. Lan <laughs> birisi daha Victor Arap.
<laughs>
<laughs> Lan Victor abi. Yok mu başlı şey yapmam, Victor'ların içinden geçtik.
Ay.
Oy. Sola git, sola git, sola.
Kanıtlamaya gerek mi var?
Ha, adam yapıyor lan ya. Oha. Aa, çıplak adam arkadaşlar bakın.
Hani?
Bekle. Bir saniye bekle bekle bekle.
Aha.
Ne yapıyor bu? Bekle.
Lan oğlum.
Hello Arabic hello. Lan.
<laughs>
<laughs> Ya salak mısın sen? Geriyorum adamı. <laughs> Gidelim kardeşim.
Güzel.
Bak kardeşim vallahi bak ben de iğne ucundan gördüm. Bana hile demeyin kardeşim. Vallahi bak yani ne güzel gördüm adamı ya.
Oğlum niye hile desinler ki? yüz yirmi üç inçten oynuyorsun ya.
Ne? Ağlama Naruto. Ağlama. Allah Allah. Ben tablet basıyorum. <laughs>
Yoksa Yoksa TikToker tablet oyuncusu sen misin?
Aynen öyle kardeşim.
Aha.
Ne? Ne oluyor?
Şur şuradan A V M'yi çek, tamam mı?
Uçman var Naruto uç.
Dur dur. A V M'yi adam adam adam.
Ha abi tamam adam.
Sık.
Arkadaşları kadar arkadaşları. Git arkaya git arkaya git arkaya git tamam.
Burası
Motormuş bu sağda.
Lan.
Gösterirse video biter.
Bak A V M'yi çekiyorum, uçuyorsun, vuruyorum oradan, tamam mı?
Bekle. Tamam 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 var mı?
Yok.
İyi eğlenceler.
Gram anladıysan adam.
Aha. Lan bu aa o da adammış lan. Motor sandım onu. Lan lootmuş o. Lan bunlar ne yapıyor? Yere niye yatıyor bunlar?
Oğlum bunlar ne yatıyor harbi?
Lan aha. Abi bunlar ne yaşıyor?
Abi biz nasıl bir maçtayız abi?
Ne yaşıyor lan bunlar? Oha. Abi yani üç adama denk geldik. İkisi yere yatıyor, hareket etmiyor bile. Sanki hiç görmüyoruz, yanından geçiyoruz ya, sanki hiç görmüyor.
Ama o ilk ilkteki yatan çok az görünüyordu ha.
Aa, o bak bak şu şöyle yerlere yatmış, bak şöyle.
Aynen aynen.
Bu güzel ya. Böyle fazla belli olmuyor. Bazen buna.
<laughs>
Aa araç mı varmış? Şey ağaç mı varmış Naruto? Aa!
Ana.
Değil mi? Kim koydu acaba?
Ağaç varmış. Onu
Naruto'nun suçu yok. Son beş adam.
I'm sorry ama salaksın.
beşini de alırsam Naruto biliyor musun kaç kill?
otuz bir.
Oo yirmi yedi kill değil mi? Aynen kardeşim. Arman burayı kes Allah aşkına. <laughs> Arman koyma koyma.
Armağan vallahi buraya koymazsan küserim.
Hayır koyma. Ya bak yanlışımı düzelttim sonra anasını avradı.
Yemin ederim. Aa araç araç.
Atıyorlar çıktı Naruto Sasuke.
Araç araç araç.
Kardeşim bizden iyisi mezarda. Oyna.
Dur yumruklayacağım.
Ananı avradını. Gel araç oynayalım gel. Araçla araçla <laughs> lan Victor Reis.
Geldi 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 geldi.
Aa! <laughs> Oyna oyna.
Adam geldi, önümüzde adam.
Oyna sen oyna.
Önümüzde adam.
Tam nerede?
Bak.
Aha bomba. Lan tutuyor Naruto salak.
Hayır.
Naruto ölürsen malsın hadi bakayım.
Gel.
Geliyorum geliyorum soldan açılacak. Lan bende gösterme. Gösterme kardeşim.
Gel. Ben temizleyeceğim bu takımı. Oha! Hepsi orada. Dört kişi pusuyorlar. Üç kişi en az. Bir tane baydım, en az ikiler. Oyna oyna. Oğlum bir tane baydım, en az ikiler işte.
Nerede?
Soldaydı bak, gördünüz. Lan solunda.
Lan buna gidecek. Bekle bekle buna gidecek.
Ne yapalım? Az kalsın gidiyoruz ha.
Scorpio.
<laughs> Bombayla almaya çalışıyor. Burada büyük ihtimalle. Bum. Anana bak.
Oyna ya.
Aha! Ne?
Bakayım bu da mı yatıyor?
Ha, yatıyor yatıyor, görmüyor musun? Tamam.
Ve ve Samurai good game kardeşim, güzel G G.
Samurai. Samurai. Good game kardeşim. Gramdo kaç kill vardı? Bak otuz bir arkadaşlar, yani bu ne diyor anlayın. Teşekkürler de dedim.
Bir daha çekmeyelim seninle.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Destekleriniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Yani size günde bir video çıkarmaya çalışıyoruz. Ee, ha aynen öyle arkadaşlar.
Günde iki tane mal ben.
Görüşmek üzere.
Günde üç tane.
Ya üç tane de olacak kardeşim.
Kardeşim yavaş yavaş dört.
Ee, geliyor arkadaşlar yakında. Muçk arkadaşlar, sizleri çok seviyorum.
Bay bay arkadaşlar.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Muç.